Herkese merhabalar. Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan çok nefis mercimek çorbası tarifimiz var. Lokantalarda içtiğiniz çorbalardan çok daha güzelini yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı hangisi varsa alıyoruz. Orta boy yemeklik doğranmış bir tane kuru soğanı kavuruyorum. İçerisine küp küp doğranmış birer tane en küçüğünden patates ve havucu ilave edip 1 dakika gibi kavuruyoruz. Bir diş sarımsağımızı da ekliyoruz. Hepsini bir kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı dolusu domates salçamı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kendi yapmış olduğum biber salçamdan ekliyorum. Salçalarımızın kokusu çıkana kadar az bir kavuruyoruz. Hepsini bir kavurduktan sonra 250 milimlik bardak ölçümle 1 su bardağı dolusu kırmızı mercimekleri önceden bol suda 3-4 kez iyice nişastası çıkana kadar yıkıyorum. Ve mercimeklerimi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekliyorum. Hepsini bir karıştırıyorum. Az bir kavuruyorum. Buzluktan çıkardığım yaklaşık 1 su bardağı gelir donmuş et suyunu ekliyorum. Hepsini karıştırdıktan sonra 1,5-2 litreye yakın sıcak suyu ekliyorum. Gerekirse suyu azaldıkça kaynamış sudan azar azar ekleyelim. Hepsini bir karıştırıyorum. Ocağımız orta ateşte kaynamaya başlayınca tencerenin kapağını yarım kapatıyorum. Arada bir kontrol ediyorum. Pişince ocağımızı kapatıyorum. Blender'dan geçiriyorum. Blenderiniz yoksa süzgeçten de geçirebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzunu, yarım tatlı kaşığı zerdeçalı ekliyorum. 2 dakika daha kaynatıyorum. Mis gibi vitamin deposu mercimek çorbamız hazır. Üzerine ayrıca yağ eritiyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı eritiyorum. Bir tatlı kaşığı nane ve pul biber ekliyorum ve az miktar kavuruyorum. Yağımız da hazır.
Pişen mercimek çorbamız artık servise hazır. Çorbamızı bir kaseye alıyorum. Üzerine naneli pul biberle kavurduğumuz yağdan az miktarda gezdiriyorum. Kış günlerinin vazgeçilmezi vitamin deposu mercimek çorbamız yemek için servise hazır. Mutlaka bu güzel çorba tarifimizi denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere de şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.